Bakın işte söylüyorlar. وَمَا تَنْقِمُ مِنَّا اِلَّا اَنْ آمَنَّا بِآيَاتِ رَبِّنَا. Rabbimizin ayetlerine inandık diye sen bizden intikam alıyorsun. Bizim ne kötülüğümüz var? Biz ne yapmışız insanlara? Biz bir karıncayı dahi incitmemişiz. Başını örten kızlar kime ne yapmışlar? Hangi olayları çıkart? Hayır. Ne yapmışlar? Hiç unutmuyorum. Sıkıyönetim Mahkemesi'nde bir gün canım sıkıldı ifade verirken duruşma esnasında. Dedim ki reis bey dedim, sayın başkanım. Sıkıyönetim Mahkemesi biliyorsunuz askerlerden oluşuyor. Dedim ki sayın başkanım, ben camilerde vaaz ettim 12 Eylül'den önce. Camilerde vaaz etmiş olmaktan başka benim kusurum, kabahatim yoktur. Benim vaazlarımdan dolayı, vaaz etmiş olmamdan dolayı Türkiye'nin hiçbir yerinde bir olay çıkmamış. Benim vaazlarımı dinleyen insanlar kimseye zulmetmemiş, kimseye baskı yapmamış, kapıları kırmamış, kurşun sıkmamış, olay yapmamış, eylem yapmamış, örgüt kurmamıştır. Niye beni buralarda, bu mahkemelerde sürüm sürüm süründürüyorsunuz? Benim okuduğum Kur'an'dan ayetlerdir, Hz. Muhammed Mustafa'dan hadislerdir dedim. Niçin beni süründürüyorsunuz burada? 4 sene Selimiye Kışlası'na girdim çıktım, sürüm sürüm süründüm o mahkemede. Ne yapmıştım ben? Hiçbir Türkiye'nin hiçbir bölgesinde, hiçbir ilinde, ilçesinde olaylar ve eylemleri yapanlar, biz hocalarımızın vaazlarını dinledik de geldik burayı bombaladık dememişlerdi. Hiçbir İmam Hatip talebesi olaylara karışmamıştı. Hiçbir Kur'an kursu öğrencisi vallahi olaylara girmemişti. Niye öyleyse bunlara baskı yapıyorsunuz? Niye mahkemelerde süründürüyorsunuz? Aynen Firavun'a o günkü müminlerin söylediği sözü söylemek lazım. Ve mâ tenkimu minna illa en âmennâ bi âyâti rabbina. Biz Rabbimizin ayetlerine inandık diye mahkemelere sürünüyoruz. Başka bir şey yapmamışız. Olaylarla hiçbir alakamız yok. Eylemlerle alakamız yok. Örgütlerle hiçbir alakamız yok. Hiçbir şey yapmamışız. Sade Müslüman insanlara Allah'ın hükümlerini söylemişiz. Suç telakki edilmiştir. Senelerce mahkemelerde canımıza okumuşlardır. Ve tarihimiz bunun en beter sahneleriyle doludur. 1933'te alınan bir kararla biliyorsunuz, Türkiye'de ezan-ı Muhammedi kaldırıldı. Allahu Ekber demeyeceksin, Tanrı uludur, Tanrı uludur diyeceksin diye bir kanun çıktı.
Ve kaç sene devam etti biliyor musunuz? 33 yılından 50 senesine kadar, yani 17 sene Türkiye'de hiçbir minarede ve damın başında Allahu Ekber söylenemedi bu memlekette. Bunu tarih yazıyor, ben görmedim. Tarih yazıyor. 17 sene Allahu Ekber diye ezan-ı Muhammed'i okunmadı Türkiye'de. Bunu yapanlar kafir değil miydi? Bunu yapanlar dinsiz değil miydi? Bunu yapanlar Allah'ın düşmanları değil miydi? Tarih yazıyor bu, ben söylemiyorum. Yani tarihte inanmayanlar zulmetmiş inananlara. İnananların zulmüne rastlayamazsınız tarihte. Mazlum Müslümanları, zulme uğramış müminleri ve Müslümanları müdafaa etmeye kalkışınca sen ayrım yapıyorsun diyor zalim oğlu zalim. Kim bunların hakkını savunacak bu mazlum Müslümanları? Bu yeryüzünde hakları çiğnenen Müslümanlar, hürriyetleri çiğnenen Müslümanlar, kanları akıtılan Müslümanların haklarını kim koruyacak dünyada? Hristiyanların haklarını Papa koruyor. Papa. İşte Hristiyanların haklarını dünyada papalık korumuyor mu? Patrikleri var adamların, papaları var. Niye Müslümanların bir İslam dünyası olmasın? Niye Müslümanların sahibi olmasın? Yeryüzünde hakkını koruyanlar olmasın? Niçin olmasın? İşte bütün mesele bunlar. Ayasofya hala kapalı. Fatih Sultan Muhammed Han İstanbul'u fethettiği zaman Ayasofya Kilisesi'ni camiye çevirdi mi çevirmedi mi? Bütün dünya çevirdi diyor. Siz niye camilikten çıkarttınız? Niçin? Ayasofya Camisi'ni cami olmaktan çıkarmanın manası nedir? Söyleyin bakayım bana. Eğer çıksın, anlatsın bakalım sebebini. Efendim Yunanistan kızacakmış, Hristiyan dünya cami olmasını istemediği için ben camiden çıkarttım dersen, o zaman bağımsızlığın nerede kaldı senin? Hani bağımsız Türkiye Cumhuriyeti? Öyle şey olmaz. Temelinde işte inananlarla inanmayanların savaşı var. Ama patrikhane inşaatı için 5000 metrekare daha inşaat yapmak için patrik o günkü idareden izin istediği zaman derhal izin verdiler. Patrikhane 5000 metrekare daha büyütüldü. Bak ona müsaade çıkıyor. Ama Ayasofya'ya müsaade çıkmıyor. Bunu savunmaya kalktığınız zaman adınız irtica oluyor, ayrım yapıyorsunuz, ayrıcılık yapıyorsunuz diye sataşmalar başlıyor. Nerede İslam'a, Müslümanlara, müminlere zulüm varsa o zulme karşı koymak için tabii ki bir takım hareketler olacaktır. Niye bunlardan gocunuyorsunuz, niye korkuyorsunuz? Allahu Teala zalimleri kahru perişan eylesin inşallah. Mazlum Müslümanları, mazlum müminleri, mazlum başörtülüleri Türkiye'ye ve dünyaya hakim eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.